Altı soğut
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Talha. Bugün sizlerle Eggwars oynayacağız. Yanımda abim var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Talha hadi şurada. Evet.
Ya girdim.
Kim?
Ee, takım gri.
Hayır hayır.
Arkadaşlar başlasın hemen. Ee,
Ya gelsene oğlum, dur kaçma.
ne yapıyorsun?
Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlere kanalımızın ismi Talha Kesik.
İlk ilk videomuz. Aa, evet.
Talha Boşluk Kesik. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tam atladım.
Bir be, lütfen beğenmeyi de unutmayın.
Aa, başladı. Hemen diğer demir.
Dur hemen diğer demiri de açalım.
Al sen ver bana demirleri.
Sen geç buraya, sen geç buraya.
Tamam demirleri.
Sen o geç oraya.
Tamam ben buraya açayım.
Tamam, ben de buraya geçeyim.
Bura bir level ya.
Arkadaşlar bu ilk videomuz. Lütfen güzel bir like sayısı atarsanız çok seviniriz.
Ya. iki bin like yeter arkadaşlar.
Yani like sınırımız yoktur. Siz nasıl istiyorsunuz?
Ne, nasıl isterseniz arkadaşlar.
Yani gönlünüzden ne koparsa.
Arkadaşlar bir de
A a aşağıya yorum atmayı unutmayın.
e, kulaklık neden takmıyoruz? Çünkü aynı odadayız. Çünkü bizim evimiz aynı. Ya, kardeşiz yani.
Tamam, ben demirimi iki yaptım.
Tamam ben de yaptım. Hatta on iki tane hatta.
Yani ben hemen ortaya gideyim mi? Bana blok ver, hemen ortaya gideyim.
Tahta kılıç ya, o zaman ben... Ama bezi kim kapayacak abi sen?
Tamam ben kapacağım. Ben hemen bir diamond alayım, ondan sonra base'i ben base kuracağım.
Tamam.
Sen bana blok yap, hemen ver.
Tamam ben ben setleneceğim ben setleneceğim.
Tamam ben şu diamond'ı açayım. Bak diamond'ı hayır, bana blok getir. Diamond açayım, ondan sonra ben base'e kalıyorum, ben çıkacaksın. Blok getir bana çabuk.
Blok mu getireyim?
Ha?
elli tane yeter değil mi? Al elli tane vereyim ben sana.
Koy, at oraya, at oraya.
Al üstteki diyaları da la. Bunda hani toy haritası.
Tamam bir dakika, şuna şuna bakıyorum şuna. Bana bir tane iki tane biftek yapsana.
Al dur.
Hop ama.
Attım blokları lan. Al şimdi blokları.
Tamam alırım alırım, bir dakika dur.
Al al attım.
Ee, dur diyaları bir çökeyim dur.
Of, o zaman yeter oğlum diye.
Ben şu hemen şu diyaları alıp geliyorum.
Blok yeter o zaman abi.
Hop abi şuna nereye çıkılıyor? Hop aman abi. Daha dur.
Ya ben kendime set yapıyorum.
Geliyorum. Altın aldım. Şu daha şu diyaları al da.
Gel sen base'e gel.
Tamam. Ben şu diyayı açmaya geliyorum.
Ben setleniyorum.
Tamam. Geliyorum ben base'e.
Ben şimdi ortaya ben gideceğim.
Allah az daha düşüyorum.
En blok yetmez ama yine de yaparım ben.
Tamam çabuk ol. Ege ben kaplıyorum hemen.
Kapla.
Sen şey yap, altın getir.
Sen base'e kap. Ska ben diye alırım.
Tamam ben onun için diyeyi açıyorum. Ama iki yapamıyorum.
O dur. Bir şey olmaz.
Tamam.
Ben şimdi büftek yapayım ya.
Diyaları da atalım şuraya.
Ben hemen şuradan.
Sen setini yaparsın değil mi?
Hemen yaparım ya, sen hemen ortaya git.
Adam mı geliyor lan? Ha sen mi kapıyorsun? Tamam ben gidiyorum abi, bay bay. Al demirleri al, demirleri al.
At fazlalıklar atabilirsin.
Al burada doldu bu asla.
Ama at. Hadi sen altın al, her şeyi tamam.
Ya ben ortada ne varsa sömüreceğim, geleceğim.
Aynen sömür gel.
Adam var, hemen keserim onu, sıkıntı yok.
Kes.
İnşallah. Ben diye alıp geleyim.
Ben bir diğer üç yapmak üzere.
Ya da ben adamı, adamı keseyim mi?
Yok yok diye altın al bence ya.
O yeter bile. Gel buraya, gel buraya. Kaçma kaçma. Kaçma kaçma sen. Sana ne oluyor? Öldü. Gel gel gel. Öldürdüm o.
Al.
İki adamı da öldürdüm.
Adamsın, hemen diğer altın al gel çabuk hadi.
Arkadaşlar P V P'm ne kadar iyi olduğu buradan belli işte.
Arkadaşlar eğer bir beğeni atarsanız sizin için P V P'lerimizi o kadar geliştireceğiz ki.
Geliyorum abi diye alıp geliyorum.
Bizim video çekmek bir hayalimizdi. Ve sizin sayenizde hayalimiz gerçek oldu.
Abi beş tane. beş beş altın beş diamond.
Aynen gidiyor. Ben D iki yaptım zaten.
Geliyorum.
Ben sen yine gidebilirsin, yine gidebilirsin.
Yine gideceğim yine. Al şu yedi, altın iki mi? Adam bize geliyor.
Altını hiç açamadım ki ne oldu?
Al yedi altın var, al. Al hemen aç.
Tamam.
Buraya nasıl merdiven yapacağız? Ha şöyle tamam. Ben altını açtım. Her şeyimi attım abi altının oraya. Adam geliyor, onu öldüreceğim ben.
Tamam.
Adam geldi.
Yemin et.
Sen setlendin değil mi?
Yok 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 yok.
Çabuk çabuk, iki kişisi geldi.
Tamam tamam. Çeklendim ben.
Gel buraya, gel buraya. Öldüm lan.
Bize mi geldi?
Evet evet.
Çok zevkli. Ha daha öldüm, hack hack hack.
Adam hack adam.
Lan hack acayip. Adam bakmadan vuruyor.
Kaç. Kırıyor kırıyor kırıyor. Adam ooo.
Evet, evet. Arkadaşlar hack.
Öldürdüm.
Vallahi hemen gidelim.
Yolu kır, yolu kır.
Hani daha sen hemen yolu kır hemen. Koş koş koş. Altını açtık mı?
Açtık açtık açtık, her şeyi açtık.
Oo çok iyi tamam.
Kırıyorum yolu, kırıyorum.
Tamam kır çabuk. Ben, ben de şu hemen diğer üç yapmıyorum.
Kökten kıracağım.
Kır kır kır.
Sen diye yap. Ha, şuradan kırayım.
Tamam ben şimdi diğeri üç yapmak üzereyim, az kaldı. Sen ben ortaya gideyim deme.
Yok yok ortaya.
Tamam altını iki yaptım.
Gel, bize ad gelen adam bize var mı? Gelen var mı hiç bize?
Tamam şimdi diğeri üç yapıyorum. Sen hemen normal deri set ol.
Tamam ben yolu kırıyorum yani. Sıkıntı yok.
Aynen kır. Fazla yemek yap da hemen.
Ortaya giden yolu kırıyorum.
Ben buraya demir koyuyorum ama sen hemen kendine setlen. Ben şimdi hemen diğeri
Ortadan da adam gelir diye hemen şuraya da kırayım.
aynen diğer üç.
D üç mü? Tamam.
Şimdi altına da bir üç yapalım.
O adam var ya tam da gelir ha belki de.
Kökten kır.
Gidiyorum. <gasps> Lan oğlum ben de kendi blok getir abi çabuk.
Adam geldi bize.
E yine mi yol yaptı ya?
Allah. Tamam benim için. Aha geldi. Hop böyle bir fake atarım aman abi. Öldüm valla.
Hı.
Sen daha iş yapma.
Ya yok dur ben savaşacağım oğlum. Beni izle. Bir tane yol.
E izliyor musun?
Evet arkadaşlar, gördünüz. Hep hackler yüzünden kaybettik.
Ya bu ne ya? Burada sıkıştım kaldım. Ama atlamayacağım. Ben gene de savaşacağım. Kırmızı gel buraya. Şu kırmızıyı düşüreceğim. Gel buraya gel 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 buraya gel buraya gel. Gel buraya gel gel buraya gel. Ne oldu abi? Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeterdi arkadaşlar. Bugünlük görüşmek üzere ve bay bay.